Hamdi abi maç bitti derken uzatmayı gördük. Bundan sonra golle bitirmek lazım.
Ha.
Ejder ağam vallahi ben sana karşı mahcubum. Senin bana verdiğin görevi tam olarak yerine getiremedim.
Ne oldu? Söyle.
Ağam senin bu iki adamı öldürmek için daha fazla para istiyorlar. Neymiş? Yakalarken çok zorlu.
Fazla paraysa fazla para. Yüz görümlüyse yüz görümlü. Hatta söyle onlara, isterlerse çeyiz düzeyim. Şerefsizlik yapmasınlar. Cesetlerini istiyorum.
Eyvallah ağam, sen ne diyorsan öyle olsun. O zaman söylüyorum. Diyorum Ejder Baba daha fazla para vermeyi kabul etti. O şekilde hallediyoruz. Senin para işi tamam. İkisini de öldürüyorsun.
La dur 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 dur. Sen kime saldırdığının farkında mısın? Ha? Yaşatmazlar dayı seni, yaşatmazlar. Tepene yağmur indirir gibi bomba yağdırırlar, akıllı ol.
Dur lan! Daha fazlasını veririm. Bak, o telefondaki şerefsiz sana ne verdiyse on misli. Sadece para da değil.
Paradan başka ne?
Abi ne yapıyorsun? Şşş. Oğlum ne bakıyorsun öyle? Gel bir şey söyleyeceğim bak gel. Bak sen bu işi para için yapmıyor musun? Ha? Parayı ben vereceğim sana. Tamam. Söz. Ama daha fazlası. Eğer bize yardım edersen daha fazlasını kazanırsın. Oğlum bak aptallık etme bak. Bak bizi buraya getirmişler. Ölmemizi istiyorlar. Niye? Ha? Düşün. Bizden kalan her şeye çökecekler o yüzden. Ben ne diyorum sana? Bize yardım et. O şerefsiz kazanacağına sen kazan. Anladın mı? Biz canımızı, sen de bizden kalan her şeyi al. Tamam? Hadi. Ne diyorsun?